Teşekkürler, teşekkürler. Woohoo! Çok güzeldi. Canım abim. Canım abim. O senin abin değil. Hadi gel gidelim. Abi. Efendim kardeşim. E, nasıldı öyle böyle? Çok ses vardı, kulağımın dibi patladı. Ama film çok güzeldi yani. Tamam, telefonumu almak istiyorum. Abi çantanı koyabilir miyim? Koy. Telefonla kötü şeylere bakmıyorsun değil mi? Merak etme abicim, ben niye bakayım kötü şeylere? Bakabilirsin. Tamam. Bakmam abi. Sen bakamam hem. Ha, bu arada e, ben bugün e, kendime bu- bugün birazcık hastaydım. Ne? Yine o kanat. Kanat. Evet yine. Bu ne ya? Neyse hadi gelin gidelim. Neden? Ayağımlar eve gidiyor ya, birazcık buradan biz de alışveriş yapalım. Aynen. Ah, köpeğimiz çok tatlı. Teşekkürler. Ee, buraya yeni geldiniz değil mi? Evet, biz buraya yeni geldik. Ee, e, sabaha kadar da buraya burada alışveriş yapabilirsiniz. Çünkü e, en yüksek model X P tilki robotumuz size sabaha kadar yardım edecektir. Sabaha kadar nasıl burada alışveriş yapıp ki? Hadi iyi şanslar. İşte neden şans diyorsun? Köpeğimize göz kulak bak. Olur musun? Olurum. Fikret, çıkar bakayım şu maskeyi. Çıkartıyorum abi. Çıkarttım abi, ne oldu? Biz hırsızdık değil mi? Evet abi, biz hırsızız. Sen bu köpeği kaçır ve uzak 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 yerlere git. Ben evde güç toplayacağım ve yarın sana yardıma geleceğim. Tamam abi. Şimdi çabuk şey kılığına geleceğim, tamam abi. Hadi ben gidiyorum, sana eyvallah. Tamam abi. Beni neden robot gibi görüyorsun? Çünkü robot olmak zorundayım. Bu köpeği kaçırmak için. Iy, zaten çok çirkin. Dil de mor. Ah, ah. Dişleri çok sivriymiş ama neyse. Bakacaksın buna, paralar gelince bana ileteceksin. Tamam abi. Atlıyorum ben çıkmaz sokaktan. Atla abi.
Gitti. Köpekçik merak etme, ben sana hiçbir şey yapmayacağım. Dermişim. Şimdi robot gibi davranıyorum. <coughs> Merhaba, burada ne isterseniz ben getirebilirim. Merhaba, ben bir tane tavuk istiyorum. Tavuk mu? Hemen. Bu köpek dışarı kaçabilir. Kapıyı kilitleyeyim. Çık çık çık. Ah. Kapıyı kilitleyeyim de böyle kalın. Çalış sen paraları al. Ay, ben tavuk getirecektim. Kahverengi tavuklardan vereyim de yansın. Buyurun ama sadece bunu bunu ödemeden sonra yiyebilirsiniz. Yoksa bu bir suç altıdır ve hapise girme cezası ve ev, elindeki bütün parayı verme cezası olur. İyi günler. Tavuğunuz. Teşekkürler. E ben de bir iPhone üç Pro Max. Ne iPhone'u? Paramız çok olduğu için hem yarın hem ay üç gün sonra abimin doğum günü olduğu için e, onun evine gideceğiz ve orada parti yapacağız. Onu da hediye olarak iPhone'un ay on dört Pro Max alacağız. Uf, iPhone mu ya? iPhone. Ama bakın bütün hesap benden çıkıyor. Benden çıkıyor. Benden de çıkıyor. <laughs> En büyük modelimiz bu. Bakın e, şeyi böyle. Şarkısı yani ezili. Bazen değişebiliyor. Evet, bu oluyor. İkisi de benim telefonumun müziği. Ay, sizinki de mi iPhone on dört Pro Max? iPhone on dört Pro. Hı, neden Max değil? Sana ne? Neyse alın Pro Max. Evet. Bir pizza ve bir dolar. Ay, bunlar da ne çok istiyor. Ben niye onlara yardım ediyorum ki? Ay. Uf, ya yardım etmekten hiç sevmiyorum yani, yardım etmeyi nefret ediyorum bundan ya. Poşet ver bakayım Fikri. Abi Fikri benim adım, Fikri. Fikri. Konuştuğum kimseye söyleme, tamam mı?
Şaka yaptım onu ben konuşturuyorum. Hev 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 hev. Ay pis köpek. Acaba biz ondan ne istiyoruz ki? Ne istiyoruz biz ondan? Patron niye çağırıyor? Köpekçik. Ben sana kötü yapmış gibi davranacağım. Ama sana hiçbir şey yapmayacağım. Tamam. Şu anda bu onu konuşturmuyor. Bakın bu onu konuşturmuyor. Tamam, ben aslında en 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 başından beri konuşuyorum. Doğduğumdan beri, sıfır yaşından beri konuştuğum için ben akıllı bir köpeğim. Onun o yüzden lütfen benimle gel. O patronun gününü göstereceğiz ve onu hapse atacağız. Ay sen çok tatlı bir köpeksin ya, seni ısırırım. Ay gerçekten ısırdın. Özür dilerim. Hadi şimdi bunları götürelim. Ben ben kötü kalpli bir insan değilim. Yani eskiden öyleydim de şimdi değilim. Krep. Neyse krep. Krep. Canım krep çekti. Ya ne yaptın? Neyse ki. Et, etli. Ben yiyeceğim çünkü ete bayılıyorum. Yeme. Yeme. Hah, hiç de bana saygılı değiller. Değiliz tabii. Yani tatlı köpeğim ben. Tatlı değilsin. Sen, sen tatlı olmaya. Bütün karışımları koyuyorum var ya, ben neyim? Sucuk. Bir tane sucuklu ekmek yapabiliyorum. Ee, başka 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 başka. Ya et kalmamış ya. Yani bu biz bu pizzalarla ne yapacağız? Bir karışım yapmayı deneyelim. Haklısın. Artık diğer... Aa, çok güzel oldu. Ay. Ben bir şey yapacağım. Evet evet bir şey yapacağım. Aa, çok güzel. Aklıma şarkı geldi ama söylemek istemiyorum.
Çılgınım, merak etmeyin. Çılgın mısın sen? Çılgın mısın sen Cupcake? Aslında ben çok fazla değişiyorum. Hani yapalım, diamond yapıyorum. E, havuç yapmayı düşünüyorum. Son kararım havuç. Ya da carrot. Yani aynı şey. Sadece söylenişleri farklı. Çılgın, çılgın, çılgınım ben, çılgınım. Cupcake deli. Deli cupcake. Deli cupcake. Cupcake sen neden delisin? Deliyim. Ba ba Bana deli diyenler lütfen bu videoyu beğenmesin. Tabii ki de beğenin. Neden böyle bir şey söylüyorum ben? Allah Allah ya. Öyle bana deli diyorsunuz da sizin kanalınıza dislike atarım. Şaka yaparım. Atmam öyle şey. Ben kötü kalpli biri miyim? Durun durun. Durun durun. Yeni bir şey gelmiş. Bir şey, yeni bir şey, yeni bir şey, yeni bir şey, yeni, oh, yeni bir şey mi gelmiş? Domates gelmiş. Aa, lütfen bunu sonuna kadar izleyin. Lütfen, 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 lütfen. Bunu görmeniz lazım. Bak yeni bir şey getirmiş. Ah, bayılacağım. Ah, ay ben kalpten gidiyorum. Kalpten gidiyorum ben. Kalpten gidiyorum. Kalpten gidiyorum. Görüşürüz. Bu video bu kadardı.